Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon 5 oynayacağız. Hemen oyuna başlayalım. Şöyle mikrofona, tamam. Hemen şöyle bir başlayalım. Yok, yanlış yaptık. Dur lan. Hı. Hemen şöyle. Hı. Direksiyon setim ile birlikte oynayacağız. Şöyle hemen bir başlayalım. Bugün Forza haritada böyle şey, nasıl diyeyim, Forza Horizon 5'te haritayı turlayacağız, böyle full gezeceğiz. Bu serinin daha fazlasını gelmek istiyorsanız bildirimlerin tümünü like ve abone olun. Yani abone, like atın. Ben de bu serinin fazlasını çekebilirim. Tabi bu Forza size bağlı bir şey. Yani öyle nasıl diyeyim, istemezseniz çekmem. Minecraft çekebilirim. Sonra Far Cry çekebilirim. Ondan sonra Euro Truck 2 çekebilirim. Yani ETS 2 kısacası. Hemen yani hem konuşalım hem de ben arabayı süreyim. Olur mu? Olur, tamam. Hemen böyle arkadaşlar, böyle sürürken size bazı şeylerden de söyleyeyim. Böyle ben neydi? İsmini unuttum. Heh, aklıma geldi. Ben tornet yapıyorum amcamla birlikte. Yani isterseniz bu videoya abone olup like atarsanız tornet videoları gelebilir YouTube kanalımda. Hemen telefondan açabilirim kanal yani. Hemen yani abone olup like atarsanız bu kanala ben başka bir kanal açıp telefonumdan o tornet videosunu çekebilirim. Ama hemen yani tornet videosu çekemem çünkü şey, tornet daha yapım aşamasında, koltuğa oturma yerini falan yaptık. Sadece tekerleklerle direksiyon yeri kaldı. O yüzden de yani çekemem. Olduğunda ben size haberdar ederim. Yani haberdar ettiğim içinde siz de bakarız, yorumlara yazarsınız abi tornet videosu çek diye. Benim adım da belki söylemişimdir ama unuttum. Adım Arda. Hemen şöyle virajları keskin alalım. Virajları alırken frene basacaksın abi, bu ana kural yani ana figür. Şöyle hemen virajları çekerken arka frene basacaksın. El freni yok. Yani var da ben tuş olarak eklemedim. Bu vitessiz Rampage V900S modelinden, vitessiz, debriyajsız. Böyle gezinelim, tozlanalım, hem konuşalım, sizden haberdar olayım, kendimi size söyleyeyim, nasıl biriyim, nasıl kişiyim, nelerim var, nelerim yok, ne için varım, ne için yokum.
Haberdar olun, ben de sizden haberdar olabilirim. Yani bunun sayesinde yani siz bana abone olursanız kısacası şey yapabilirim. Tornet videoları çekebilirim. Tornet belki bilmiyorsunuzdur ama Rafadan Tayfa'da var. Tornet şey, leğenden tornet yapıyorlar. Onunla Basri amcayla kapışıyorlar. O filmden aklınızda bulunabilir. Çünkü ben ondan ilham kaynağı aldım. O yüzden tornet yaptım. Hem tornet de zaten güzel olacak. Ama yüzümü kapatacağım, kusura bakmayın. Yüzümü kapatmam nedeni ailemin izin vermemesi. Ailem izin vermediği için yüzümü kapalı tutacağım. Yani kask giyerim büyük ihtimal. Hemen şöyle oynayalım. Şöyle virajları keskin alalım biraz ya. Şöyle. Dur şuraya nasıl diyeyim, park edelim. Şöyle hemen. Hemen şu tuşlardan harita tuşuna bakalım. Neredeyiz? Buradayız. Buradan dolaşıp dolaşıp buraya gelmişiz. Nasıl diyeyim? Ne yapalım biliyor musunuz? Çok saçma bir şey yapacağım ve buraya geleceğiz. Evet, buraya. Hemen bu şey diyelim, Y tuşundan hemen adı olan burada Y tuşu varmış, hemen oradan lan hazine hemen 13 kilometre. Hemen hem geziniriz hem konuşuruz, hadi basalım. Şöyle gidelim hemen. Geziniriz, tozarız, her gün bu işi yaparız. Şey arkadaşlar, çarptım, kusura bakmayın da mikrofonum kötü olabilir. Yani kötü olduğu için sesim böyle bozuk, yani nasıl diyeyim, yankılanma sesi falan gelebilir. O yüzden yani kusura bakmayın, biraz mikrofonum kötü ama idare edeceğiz. Ne yapalım? Yani yeni mikrofon, yani siz abone olursanız, yani like atarsanız yeni mikrofon alacağım. Yani bu konu size bağlı. Belki videolarım tutmayabilir. Ama kare size kalmış. Şöyle bir postalama güvercini gibi geçelim şuraları. Hadi bakalım. Biraz mikrofondan uzak duracağım. Çünkü yakınken sesim bayağı bir yankılanıyor. Durun bir ben bir su içip geleyim. Heh, tamam.
Basalım. Şimdi diyebilirsiniz abi sen ne ara gittin su içtin. Benim zaten masamda su vardı. Yani bilgisayar masamda değil de şey masamda, nasıl diyeyim. Yemek yediğimiz masada vardı. Biz salonda yemeğimizi yiyoruz kışın. Ay kışın yok. Yazında kışında yiyoruz. Kışında yazında mutfakta sofra var da o soğuk mermerlerde, mermerin üstünde. Şurada hemen biraz yavaşlayalım. Şöyle hemen. Mikrofonum kötü olduğu için tekrar söylüyorum, özür dilerim. Yani bir dahakine daha iyi mikrofon alacağım. Bu size bağlı bir şey. Şöyle hemen geçelim. Ne kadar kalmış? Olmuş. Allah! Gittik. Çok pis. Dur biraz abi motoru zorlayalım. Motoru zorlayalım. Aa doğru, sesler kapalı. Ama dur boş verin. Bir dahaki videomda sesler açarım. Durun bakalım. Hemen şöyle. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bassana. Yollar açık bassana. Kim tutuyor bassana. Şöyle yolları geçelim. Patikaları, matikaları, patakları, putakları. Ya abicim öyle önüme pat diye çıkılır mı be? Ehliyetsiz. Kıyım sana. Ama doğrusu yanlış yoldan gidiyorduk. O yüzden benim suçum var. Hemen bu işaretlediğim alana vardığımda videoyu büyük ihtimal kapatacağım. Çünkü seri seri olacağı için bu videoyu yani öyle küçük küçük şeylerle, belki kim bilir siz yorumlara yazarsınız, ben de Forza Horizon 5'te yarış yapabilirim. Bu size kalmış. Hemen şöyle. Abi bok gibi sürüyorum arabayı ya. Heh. Şuradan patikalardan geçelim. Arkadaşlar arabayı kötü sürdüğüm için özür dilerim. Yani ne yapayım, elimden bu geliyor. Yeni direksiyon alacağız zaten. Bu direksiyon biraz kötü. Kötü derken her şey çok güzel, hassasiyeti biraz bozuk. Yani kusura bakmayın. Şuradan hemen dönelim.
Hello guys, potato my guys. Şuradan dönelim. Dur, modda bunun hassasiyeti çoğalıyordu. Yok, mod tuşunda yanıp sönmüyor ya. Hadi gitsene. Lan. Ha. Birden şey algılamadı sandım var ya. Saldım her şeyi. Sadece gaza basıyorum da. Baba Yaga ne oğlum. Doğru, Azerbaycan'da bir tane öcü. Hadi oğlum, nereden gidiyoruz? Lan yanlış yola sapmışım. Hiç haritaya bakmıyorum ama bak yanlış yola sapmışım. Yanlış yola sapmışım. Buradan gidiyor mu? Evet. Buradan gidiliyor. Da. Hızlı girmem lazım biraz kırılması için. Gel diyor bana, koy bir tane diyor, git diyor. Senin kafana koyacağım şimdi. Dur, direksiyon. Aygaz sistemi uzakta. Ya dönsene be. Ha bak. Hızı fazla kaçırıyor, görüyor musun? Habibi hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım Habibi. Hadi geçelim. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar açık bassana. Hadi bakalım, geliyoruz. Şöyle bir dönüş yapalım. Bakalım bu arabaya ne kadar hız yapacağız. 300 olur mu ki? Bütün her şey hızlı gidiyoruz. Allah! Frene basıp gitmem lazım da. Bu gaz şey uzak bana. Heh, tamam, şöyle biraz dönelim. Ne yapak, dışarıda mı sürelim? Dışarıda sürelim bir. Hı, şöyle. Hemen sürelim şöyle biraz. Bu bir şey gözüküyor. Tamam. Hemen gidelim. Ama önüme gelen her şeyi kırıyorum. Camlar hiç etkilenmiyor. Bu ne kadar bir mamma mia. Hemen şöyle yolları geçelim. Ara sokaklar, ara sokaklar. İrfan Caddesi. Abi niye dönmüyorsun? Söyleyebilir misin? Ha, hemen şöyle gelelim.
Ya da olur. Sizin için bir güzellik yapacağım. Şu patikaya gireceğim. Sizin için bir güzellik yapıp patikaya gireceğim. Hemen şu patika yoluna girelim. Bak. Girecek başka yer mi bulamadım be? Şu patika yoluna girelim. Aman. Burada U dönüşü yapıyor. Buradan freni asılmam lazım. O bu ne köyü böyle lan? Şöyle. Koş koş koş. Tamam arkadaşlar. Bugün bu video böyleydi. Yarın bu videonun ilerisi gelecek. Yani bu serinin ilerisi gelecek. Kaldığımız yerden devam edeceğiz oyuna arkadaşlar. Yani hepinize bay bay, görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Herkese görüşürüz. Aboneler katmayı unutmayın. Herkese bay bay.